Zenginler. Her şeyi yapabileceklerini sanıyor ha? Sanki dünyadaki her şey onların elinde. Her şeyi yapıp ceza almayacaklar. Eğer hakim olsaydım, işlediği suçtan dolayı yargılanmadan, hatta dinlemeden direkt idam ettirirdim. İğrenç.
İyi de sorun nedir efendim?
Bay Batra'yı tanıyorsun. Kızıyla da konuşmuştun.
Evet.
Çok masum ve çok tatlı. O kadar kültürlü bir kız ki, Bay Batra bile kızının böylesine korkunç bir olayla karşılaşacağını hayal edemezdi.
Ne? Ne olayı oldu?
Düşünürken bile çok sinirleniyorum. Balraj Kapoor'un oğlu. Ranbir Kapoor'un bu kadar iğrenç olabileceğini asla hayal edemediğimi söylemekten çok utanıyorum. Bu yüzden sana ne yaptığını söyleyemem. Sadece şunu bil. Böylesine ünlü biri ancak bu kadar alçalabilirdi.
Ne yaptı?
Buna inanamıyorum. Yaptığından dolayı artık bu mülkiyet davasına doğrudan müdahil oldu. Kritika. Böyle adamlar kadınlara asla acımaz. Malişka gibi. Hayatını mahvetti.
Malişka mı? Ona ne yaptı ki?
Malişka'yı taciz etti.
Ne?
Malişka ona çok saygı duyuyordu. Ama o ne yaptı? Bundan faydalandı. Arkadaşlık bahanesiyle onu otele çağırdı. Arkadaşı olduğu için de onunla buluşmaya gitti. Ama zengin bir adam kisvesi altında bir canavarın saklı olduğunu fark etmedi. Fırsatını bulunca da üzerine atladı.
E, bütün bunlar ne, ne, ne zaman oldu?
Dün gece meydandaki otelde.
Sen kalbimdesin. Tüm bunların ne olduğunu bilmiyorum ama sana karşı hislerim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.